Karnım acıktı.
Aç mısın?
Çok açım.
Çok mu?
Çok. Döner de yiyelim mi abi?
Hey guys.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abi çekiyor mu abi? Abi çekiyor mu?
Bakayım.
Hmm. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Afyonkarahisar Sokak Lezzetleri adlı çalışmamızda sizlerle buluşmuş bulunmaktayız.
Merhabalar arkadaşlar.
Bunu parti parti yapacağız. Tek partta o kadar yeri bitirmemiz zor. Bir de bilinmeyenler var. Bizim bildiklerimiz var. Sözü Mustafa kardeşime bırakıyorum.
Yani çok fazla gideceğimiz, çok fazla uğrayacağımız durak var. O yüzden hepsini böyle bir videoya sığdıramayacağımızı düşündüğümüz böyle part part çekelim dedik.
Evet.
Zaten Afyonluyuz. Bildiğimiz ve sizin bilmediğiniz.
Ama sizin bilmedikleriniz yerler var.
Aynen öyle. Ee,
Yani sosyal medyaya yansımamış olanlar da var. Bunları da yani gidip görmek istiyoruz. Size göstermek istiyoruz daha doğrusu.
bugün
Yani bugün değişik bir tur olacak bizim için de. Bugün kameramanımız yok.
Goril Yaşar'la
Goril Mustafa yan yana bir video.
Sokak lezzetleri
Vol iki. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize selamlar. Haydi videoya geçelim o zaman.
onun dediklerinden.
Aynen bomba.
Ben o kısmıyla değil lezzet kısmıyla ilgileniyorum.
Bugün Goril Mustafa'yı gene doyuracağız. Biz de doyacağız.
Aşkım.
Şimdi alana geldik. Uzun çarşının girişindeyiz. Şimdi lezzet turumuz başlıyor.
Aşkım neden gelmiyorsun? <laughs> Gelir misin?
<laughs> Lütfen. Lütfen.
Burası Afyon'un meşhur uzun çarşısı.
Aynen burada tüm lezzetler burada. Sucukçular burada, lokumcular burada, lokantalar burada.
Sucuk, lokum, kaymak, yöresel ürünleri buradan temin edebilirsiniz.
Evet, o meşhur herkesin gelip de sıra beklediği lokum.
Lokum gibi. Lokum.
Çikolata Mustafa.
Yemek. Ben açım. Artık izlemek değil yemek istiyorum.
Şu an çorba içmeye doğru gidiyoruz.
Bugün nerede çorba içeceğiz Yaşar? Meşhur Salim Usta. bin dokuz yüz otuz dörtten beri.
Eskimeyen lezzet.
Reklam gibi oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk durağımız Nur Lokantası. Buranın meşhur Bahadır çorbası var. Onu içmeye geldik. Gelin hep beraber girelim. Beraber gireceğiz ama. Evet ustam, sendeyiz o zaman.
Tamam, buyur, dinliyorum.
Bahadır çorbamızı doğuşu nasıl oldu?
Bahadır çorbası. Şimdi biz e, elli üç senedir çorbacılık yapan bir müesseseyiz. E, ilk lokantamız sanayi esnaf lokantası, daha sonra şehir merkezine açtık. Tabii işkembe, mercimek, klasik çorbalar, köfte, yemekler falan yapılıyordu. Burada sadece çorba ve köfte işine girdik. Çarşıda yemeği bıraktık. O çorbaları çeşitlendirdik. Paça koyduk, işte Emirdağ değil paçası hiç yapılmayan, yörede unutulmuş.
E, Bahadır dil paçayla zaten doğdu ondan sonra. Yıllarca biz paçayı direkt çorba olarak terbiyeli veya ekmekli yoğurtlu dediğimiz Emirdağ usulü, Emirdağ paça olarak sunum yaptık. Ha, bir kardeşimiz vardı. Ee, işte gelirdi işkembe, e, dil paça karışık yapıp plan verdi. Karışık çorba, karışık çorba derken yine bir gün geldiğinde böyle sakin bir gündü biraz da. E, dedi bana bir karışık daha yap abi dedi. Dedim senin adın ne? İbrahim. Yani aslında biliyorum da benim isimlerle biraz problem olduğu için bazen unuttuğum için sordum tekrar. İbrahim. İbrahim'cim olmaz dedim. Niye dedi? Adını değiştireceğiz. Niye abi? Yok dedim. O zaman soyadını söyle. Bahadır dediler. Ne güzel soyadın daha güzel. Dedim bu çorbanın adı da Bahadır. Bir müşterimizin, bir kardeşimizin adını çorbaya koyduk. Dediler ya Bahadır çorba olur mu filan bir sürü. Dedim İskender döner oluyor da Bahadır çorba niye olmasın kardeşim? Bu çorbanın adı da bu şekilde Bahadır. Yaklaşık sekiz senedir de isim oturdu. Bahadır çorbamız bu.
Yani biz Afyonlar olarak geliriz sabahlar içmeye. Gerçekten şifa, gerçekten lezzetli bir çorba. Yani bilmiyorum. Farklı. İlk zaten burayla başladık.
Ben sakatat yemeyen, yemiyorum diyen gelsin kesinlikle denesin.
Tabii yani şimdi hamur tatlarımız Nurpare, kalbura bastı. Kendi ismini koyduğumuz tatlımızdır Nurpare. Çok özel bir tatlıdır. Nur Efe dediğimiz Hatay künefesine karşı peynirle yapılanın yerine kaymakla yapılan tel kadayıfımız var. Bunları yeni yerde sunumumuza, sunumlara geçeceğiz. Seri üretimlere geçeceğiz. Ama şu anda manda kaymaklı bir ekmek kadayıf da size ikram etmek istiyorum ki şu Afyon'da kesinlikle tatlıcılar dahil de olsa ön planda olan bir tatlımızdır yani. Bunu da size ikram edeceğim şimdi.
Küçük bir porsiyon oldu.
Yok fark etmez, yersiniz maşallah. <laughs>
Çünkü farklı farklı yerlere gideceğimiz için usta doymayalım, hani böyle kendimizi doldurmayalım dedik.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, buraya Mustafa tatlıyla kaptı şimdi. <laughs>
Of. Bunu böyle yiyeceğim. Öleceğim. Bak şu bak şu.
Abi Eskişehir şeyinden sonra, turundan sonra bu başlangıç çok çok iyi oldu ya. Şifa kısmı burası. En son ekmeği şöyle bir bandırıyor.
Hayır, boş, hayır.
Sana da ıslatayım mı?
Ver.
Abi ben bunu da yemek istiyorum ya. Oo. Şifa, şifa.
Bunda da bir hikaye var. Bu Afyon ekmek kadayıfı. Afyon'la özdeşleşmiş bir tatlıdır. Kaymakla sunulduğu için öyle. Manda kaymağı da Afyon'da bulunduğu için. Ama günümüzde maalesef e, bir sürü kaymaklar var piyasada, artık yetişmiyor tamamen. Ama biz devam ediyoruz. Manda kaymağını halen da temin ettiriyoruz. Ve bunun adında e, Afyon'un bir tatlısı yok. Hani Antep'in baklavası, işte bir yerin başka tatlıları gibi. Bunun adını da Afyon tatlısı yaptık. Müşterimiz şimdi bizden isterken bir Afyon diye istiyor bunu. Ekmek kadayıfın adını Afyon tatlısı yaptık.
Bunun hikayesi de buradan geliyor.
Evet efendim. Bu Afyon tatlısıdır. Yiyeceğiniz tatlı kaymak üzerine konduktan sonra bu Afyon tatlısıdır. Başka adı olamaz.
Vay maşallah. Evet.
Bu işe hassasiyet gösteren arkadaşlarımız da var hala da. Ama maalesef gıda sektöründeki krizler kaymağı da vurdu. Her şey kaymak diye satılabiliyor. Müşterilerimiz, misafirlerimiz, hemşerilerimiz, vatandaşlarımız, Türkiye'lilerimiz bu işe dikkat etsinler biraz diyoruz.
Of. Öyle ustam. Löp diye koydu kaymağı.
Abi şifası da burada, şerbeti.
Şerbetinden. Sen ne diyorsun? Çok güzel. Senelerdir neredeyse yediğim en güzel ekmek tatlısı olabilir yani.
Evet.
Ustam kaymağı böyle löp diye koydu böyle ekmek kadayıfını böyle. Şuradan başlamak istiyorum. Şöyle bol döküm kaymaklı.
Şimdi bunu bir yerlere gideceğiz dediğiniz için özellikle yiyin istiyorum. Başka yerde de tatlıcılarda da bunu ikram edecekler. Siz şimdi aradaki farkı o zaman anlayacaksınız.
Evet, şimdi ikinci durağımız keşkek yiyelim dedik. Keşkekte ya Salim Usta'ya bakabiliriz, ya Lale'ye bakabiliriz, ya Çıray Lokantası'na bakabiliriz. Bir soralım, belki kalmamış olabilir. Gene bir şansımızı deneyeceğiz.
Farklılık olsun. Çıray Lokanta'ya gidiyoruz.
Aynen, Çıray Lokantası'na gidelim. Hakan Usta'nın yanına.
Farklılık olsun diye Çıray'a gidiyoruz. Yani normalde herkes Salim Usta'yı dener.
Çıray Lokantası da gene Uzun Çarşı'da Turunç Hanı diye bir yer var tam karşıda. Onun birinci katında kalıyor. Haydi gelin bakalım gidelim.
Bugün kimse olmadığı için kendimiz çekiyoruz videolarımızı maalesef. Hatunları çağırdık, hatunlar müsait değil. Goril çıkışı. <laughs> Bir gorilin merdivenlerden çıkışı.
Şu an Çıray Lokantası'ndayız. Hakan Ustam ufak bir aşçı tabağı yapacak bize. Böyle. Evet ustam, aşçı tabağımızda neler var?
Az az şöyle karıştırıyoruz. Şöyle ballı, bademli, utancanadan kuruyorlar.
Bu pancara da eski Osmanlı yemeğidir. Balla beraber yapılır böyle. Çok lezzetli bir arkadaş kendisi.
Goril mutlu. <laughs> Goril eti gördü. Eti görünce mutlandı. Bu.
Evet, şimdi tam yani abi Eskişehir turundan sonra bunlar gerçekten acayip lüks yani.
<laughs> Yüzüm gülüyor şu an. Ha ya şey ya. Bunlar gerçekten yani.
Yemek yani, yemek yiyeceğin.
Şere, şerefimizle yani yemek yediğimizi böyle hissediyorum.
Bak abi bu kavuklu oluyor mu? Bal.
Bal, incir, tatlı.
Bak şurada tandır.
Bu nedir hocam?
Bu da musakka.
Tek yemeği sevdiğim sebze yemeği.
Bu da kavurma.
Hangisi şu mu? Domatesiyle birlikte şöyle. Şöyle. Burada tarihi bir lokanta değil mi? Çıray Lokantası.
Burada yani buranın keşkeği yemekleri.
seksen sekizden beriymiş. Yazıyor bak burada.
Ha bak yazıyor evet.
seksen sekizden beri.
Yani tarihiyle değil de daha çok yemekleriyle meşgulüm. Ama ciddi anlamda yani böyle bir Afyon'da bu yani fast food tarzı çok fazla yani sınırlı her şey. Ama yöresel yemek dedi mi, esnaf lokantacılığı dedi mi, ciddi anlamda burası Yani Afyon bölgesi
Böyle olması daha iyi. Tarihi Turunçan'ın içinde Hakan Çıray Usta, Çıray Lokantası.
Bu da bizim perde tatlımız. Kendimizin imal ettiği, içi cevizlidir. Tahinli kaymaklı olarak veriyoruz. Afyon'a bir ayrıcalık katan tatlıdır.
Gerçekten güzel, böyle bir yani farklı, hem şerbetli hem de böyle bir kekimsi bir yapısı var. Bir deneyeceğiz, bir göreceğiz. İlk defa yiyeceğim ben de. Ustamın da zaten buraya özel, bu lokantaya özel yani. Bunu sadece Çıray lokantasında yiyebilirsiniz. Perde tatlısıydı, doğru mudur?
Perde.
Perde tatlısıydı, pardon. Perde pilavından mı geliyor acaba iç karışım şeyi?
Ee, perde pilavından değil, bu e, baklavalık bundan yapıyoruz. Hamurunu da kendimiz açıyoruz.
Hmm.
Ve içerisinde e, ceviz doludur. Tabii birkaç malzememiz daha var. Ama tadına da doyum, doyum olmaz.
Güzel.
Çok daha hafif bir tatlıdır. Şimdi bir tadına bakınca zaten
O zaman ben ya Allah bismillah diyorum, bir tane başlatıyorum. Böyle güllacı da anımsatıyor. Ama yani yumuşak.
evet,
Hafif bir tadı var yani. Allah güzel usta.
gördüğünüz gibi öyle şerbet falan da yoktur yani. Çok hafif tatlıdır. Şerbet
Yani göründüğü gibi şey değil yani. Ağır değil yani.
ağır değil yani. Bir kişi, bu zaten bizim porsiyonumuz böyle. Bir kişi de rahatlıkla yiyebilir yemekten sonra.
<laughs> Yemeği yedikten sonra bir enerji geldi ya. Baba şimdi Afyon'un tarihi sokaklarındanız. Sokaklarındanız tabii. Şimdi bombastik tariflerle beraber yani hem tarif hem yemek. Karnımız güzel doydu ya. Bu arada şimdi bir kahve içmeye gideceğiz. <laughs>
Ee, çek şurada güzel. Buraya. Buraya geldi kuş. Çabuk. Çabuk burayı.
Afyon Sokak Lezzetleri'nde ikinci dükkandan çıktık. İlk Nur Lokantası, iki Çıray Lokantası. Çıray'da aşçı tabağı yedik bu arada. Gerçekten gorillere yakışır bir lezzetti. O perde tatlısı da yani değişik bir şekilde hem hafif hem de aşırı lezzetli bir ürün.
Çok çok güzel.
Zaten Bahadır çorbasını Afyon'daki olanlar biliyordur lezzetinin nasıl bir şey olduğunu. Nasıldı sence? İkisi de yani genel olarak.
Bahadır da çok iyiydi. Bu arada tam bir esnaf çorbası böyle hani ya cumadan çık, sabah namazından çık, ne bileyim ha öğlen böyle karnın mı kazındı, çok ağır bir şey yemek istemiyor musun böyle, git iç.
Hafif.
Yani gerçekten harika. Böyle misafirim mi geldi? Yemeğe mi götüreceksin? Hani böyle ağır bir yerde mi ağırlayacak? Kesinlikle Hakan Usta'nın Çıray Lokantası'nı Biz tavsiye ederim ben yani. Biz az istedik, az istediğimiz halde büyük geldi.
Ya bu az istediğimize rağmen yani ekmeksiz yedik ve mükemmel yani.
Üçüncü, üçüncü yere giremedik yani. Şurada başka bir yere girecektik. Dedik ki dur, <laughs> dur.
Şimdi biraz biraz yürüyelim.
Biraz yürüyelim, biraz erisin.
Biraz kendimize gelelim.
Aynen.
Tansiyon yükseldi. Şuraya uzanıp kalacağım yani şimdi.
Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Afyon, Afyon tarih.
Afyon kesinlikle tarih dolu. Yani hem lezzet olarak hem medeniyetler olarak hem yani kültür.
Aynen kardeş. Aynen kardeş. Sosyal Ankastre bizden korkuyor ama.
Evet, şimdi tarihi Kasaplar Çarşısı'ndayız. Yanında da rahmetli kasap Mıstık.
Önceden, eskiden de yapıyorduk.
Ya eskiden rahmetli dediğimiz şey o. Önceden kasabıydı yani. Eti komple arkasından ayırır, parçalar.
Tam ilk sizi bembeyaz çıkarırdım.
Üf.
<laughs> Evet. Meşhur Kasaplar Çarşısı, sucuk, sakatat, güzel temiz et böyle, pastırma.
Pastırma.
Ya ben pastırmayı sevmiyorum ama sen seviyor musun?
Pastırma ayrı. Pastırma gerçek.
Yani taport biz geldik.
Aç kapıyı taport. Evet. Şöyle bir mekan var.
Çok güzel, çok otantik, çok şeker böyle. Sevgilini al, böyle aileni al, gel burada kahve iç. Soğuk böyle espresso bazlı içecekler de mevcut. Suları var, taze pastaları.
Taport şurada.
Taport gel bura. Senin tanıtımını yapacağız, gel bura.
Ali Kerim, Ali Kerim hoş geldiniz.
<laughs> Nasıl koşa koşa geliyor. Hoş bulduk.
Kameraman merhaba. Ali Kerim çekmedim, inadına çekti. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nereden geliyorsunuz? Sizi daha demin Uzun Çarşı'nın girişinde gördüm.
Yemek yedik. Evet, işte çekim yapıyoruz. Dedik senin buraya gelen kahve içelim.
Evet.
Bir kahve içelim dedik.
Çok iyi yapmışsınız.
Bir
Aynen.
Salim Usta'dan kovulan sen miydin?
serinleyelim dedik. Ne?
<laughs> Hayır, yok, ben değilim.
Mehmet Şef miydi o?
Şeydi lan.
Kimdi Mehmet Şef?
Aşçı bacaksızdan kovulan
Aş, aşçı
Aynen aynen.
Mustafa Şef'ti ya.
bacaksızdan kovalı.
Mustafa Şef.
<laughs> Ben.
Tamam. Mustafa, Mustafa.
<laughs> Dedim biraz daha ver, vermedi. Ben de bir daha gelmiyorum dedim. O da çık git dedi.
Olsun, olsun. Buyurun siz şöyle içeriye alın ben. İçeride daha güzel yerlerimiz var.
Evet.
Hoş geldiniz.
Buranın tarihi hakkında senden bilgi alabilir miyiz?
Abi burası iki yüz elli yıllık bir Ermeni yapısı. Ermeni yapısı burası. Eskiden e, kumaş pazarı olarak kullanılmış. Yan tarafımız papaz evi, e, kiliseymiş.
Papazları burada mı çıkarıyorlardı?
Papazları buradan çıkartmışlar. Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı gelince çıkartmış, banka yapmışlar.
Tanrı seni kutsasın.
E, Osmanlı'nın ilk bankası.
Burası.
Evet, burası. Şu, şu an bulunduğun yer.
Ben burada. Paralar burada mı duruyordu?
Tam paralar aşağıdaydı.
Ha, para aşağı değil mi?
Paralar aşağı, aşağıda hiçbir şey kalmamış.
Bana paraları göster.
Para kalmamış.
Şu an paraların üstünde geziyoruz biz de.
Evet. Çok eski bir e, zamanda burası bankaymış. İlk Ziraat Bankası. Nasıl bir kahve istiyoruz? Türk kahvesi olur mu? Türk kahvesi olmaz ya.
Olur.
Zaten şeyse ben yapayım espresso.
Ee, espresso da var.
Sen soğuk latte mi içeceksin?
Her şeyimiz var şu an.
Bugün Yaşar Şef'im ne istiyorsa onu yap.
Evet, eski baristalardan olan Mustafa kardeşim.
Benim de denemediğim sektör kalmadı.
<laughs> Her meslek var abi.
<laughs>
Şu an elektrikli.
Hayır, şu an
Şu an
Her tuşa
elektrikli.
elektrikçi.
basar ben gibi.
Evet, Ice latte yapacak arkadaşımız bize.
Ice latte.
Yap, her şey yap. Onun arkası çok.
Bir şey olmaz. Hallederiz.
Arkası.
İki.
Aa, ne yapıyorsun?
Onların hepsinin temeli latte. İşte bu. Bu kadar.
Evet. Bugün neredeyiz? Erkmen Asmalı Bahçe'deyiz. Goril lezzet avcıları, gorillerle yemek turu. Bugün Erkmen'in meşhur o düğünlerde verdikleri ciğeri burada kendilerinden yiyeceğiz. Asmalı Bahçe'yi Afyon yerli halkı bilir. Ama dışarıdan gelenler çok fazla denemediğini düşünüyorum. Ama mutlaka Afyon'a yolunuz düşerse buyurun bu lezzeti bir tadın, anlayın bence. Yani sululuğu ayrı bir olay, lezzeti ayrı bir olay. O zaten altındaki pide bambaşka bir olay. Gelin şimdi onun hakkında sizle birlikte bir görüşme yapacağız. Bir görüşelim mi kendisiyle? Bir görüşelim.
Ciğer çok severim.
Bir şiir de benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Of, böyle iyi bakın. Ağzım sulanıyor böyle. <laughs> Bugün Asmalı Bahçe'deyiz.
Sulu sulu böyle.
Erkmen'de. Afyon'da Erkmen'deyiz. Şu an bekliyoruz. Sabırsızlanıyoruz. Böyle ciğer benim hassas noktalarımdan birisi.
Hmm.
Hassas nokta yani.
Bugün ciğer yemeye geldik.
Goriller ciğer yer.
Evet Mustafa.
Yani biz az porsiyon istemiştik aslında ama şefim yine bizi böyle şımarttı. Asmalı Bahçe'nin şefi.
Abi şu olay.
Şu porsiyona bakar mısınız? Gerçekten. Hani bu nasıl bir güzelliktir ya.
Şimdi bir dakikasını çekmiş. Benim o ciğeri.
Şöyle şunu göstermek istiyorum size. Soğanlı, pideli ve ciğerli.
Abi bunun
Sana, sana tutayım, sana yedireyim. Gel lan. Bizim hatunlar bunu gördü zaman.
Ye oğlum ye.
bunun olayı bu.
Hmm. Hmm. Sen ne diyorsun ya?
Şöyle hafif yağına da basacağım.
Gerçekten çok
Abi biz de az porsiyon diyoruz.
güzel.
Tam geliyor, hepsini de yiyoruz ama kalmıyor.
Yiyoruz ya. Ne yapayım abi, çok güzel.
<laughs>
Bunu yarım bırakırsam arkamdan ağlar.
yirmi beşi. Evet. Soru işareti koymuş ya.
<laughs> Maymun kraliçeler olsaydı, goril kraliçeler bize muz getirirlerdi. Muz, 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 ciğer, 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 ciğer. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eskişehir'den sonra midemi, midemin olduğunu hatırladım yani. Ağız tadım düzeldi.
Olay bu zaten. Çok fazla baharat yok bak. Yani bu farklı bir ustalık. Yani mesela kimine gidersin herkes baharatı basar, kimyonu basar, karabiberi basar.
Kokusunu geçirmek için.
Aynen. Ama bunda öyle bir şey yok.
Taze çünkü kokmuyor. Ve ciğer yemeyenleri, yemem diyenleri buraya gelip bir kere de olsa denemesini tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesidir. Midenize yatırım.
<clears throat> Baharat kararında ve azıcık.
Bir de böyle ciğerin lezzeti pideye geçiyor.
O daha bir başka.
Olabilir. Evet, kamu spotu verelim mi? Kumar oynamayın, ciğer yiyin. <laughs> Uyuşturucu içmeyin, ciğer yiyin. Kötü alışkanlık ne var? Alkol konusunda çok tavsiye veremiyorum. Ne oldu?
Tansiyonum yükseldi. Gene uyuyacağım kalacağım herhalde.
Bir şey olmaz. Üç tane maden suyu içeriz. Bak bir tane değil, üç tane. Böyle seninkini parçalamamış, bütün bütün.
Evet, farklı bir.
Benimkini parçalamış, evet.
İkisini de deneyin diye. Birini karıştırmışlar, biri de normal pidenin üstüne ciğer vermiş. Az porsiyon gelen ama tam
Aynen, az porsiyon yani. Şöyle bir az porsiyon. Şu kadar vardı yani.
yiyoruz abi.
Herif olduğumu hissediyorum. Herifim ben yani. Herif.
Herif gibi mi yiyor?
Vallahi herif gibi yedim bak ciğeri.